Evet, herkese merhabalar. Yepis yeni bir videodan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına ayağımın tozuyla Bodrum'dan geldim. Alışveriş yapıldı. Ağustos ayı alışverişleriyle geldim. Tabii ki Karadeniz'e gideceğim şimdi tatile. Dedim öncesinde hem alışverişlerimi çekeyim hem de sizlere ne aldığımı göstermek istedim. Evet arkadaşlar, size anlattığım ürünlerle ilgili sponsorluk yoktur, işbirliği yoktur, reklam yoktur. Üzerindeki etiket fiyatı neyse o şekilde aldım. Sizlerin karşısına geldim ve bu alışverişleri sizlere anlatmak istiyorum. Çok da çabuk geldiler. Ta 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 tam. İlk alışverişim Beymen'den. Şimdi hemen açalım. Ee, arkadaşlar e, bu ürünü ben takip ediyordum. Hatta öncesinde kullanmıştım. Kullandığım için de dedim ki hemen ben bunu alayım ve sizlerin karşısına geleyim dedim. Bakalım sürpriz, birlikte açacağız. Birlikte bakacağız. Şöyle kutusu. Evet. Chanel. Makyaj bazı olarak aldım ben bunu. Ee, normalde hem nemlendirme sağlıyor hem de e, cildi e, makyaj bazı olarak kullanıyor. Ama ben denedim, denedikten sonra makyaj bazı olarak aldım. Ve bu güzel ürünü sizlerle birlikte deneyimleyeceğim. Nasıl bir faydası oluyor bakacağız. Makyajın altında nasıl duruyor? Makyaj üzerinde ne kadar kalıyor göreceğiz. Ve sizlerle e, arkadaşlar bunu e, deneyimleyeceğim. İkinci ürün Christian Dior. Bu arkadaşlar e, The Balm dudak için. Mezobiyer, şöyle kutusu. Mezobiyer çizgiler için, eller için, her şey için kullanılıyor. Bu ürünü de denedim. Denedikten sonra bunu da aldım ve ayağımın tozuyla tatil dönüşü bunları sizler için hazırladım. Evet, ikinci alışverişime geldi sıra. Bu siparişim gelmedi. Calvin Klein. Ee, bunu takip ediyordum. Calvin Klein koltuk altı stick, unisex bir stick bu. Bunu e, ben e, epey kaç aydır takip ediyorum. Hatta Trendyol'da Calvin Klein yetkili satıcısından aldım ama yetişmedi size. Ben de maalesef ki bugün şehir dışına çıkacağım. Tatile, Karadeniz turuna çıkacağım. Kullanıyorum. Memnun kaldım. sekiz yüz elli bir lira fiyatı. O fiyattan aldım. Geldiğinde yine sizlere anlatırım. Arkadaşlar siz de girin e, Trendyol'a. Oradan siparişinizi verin. Çok çok memnunum. Zamansız favorilerim arasında iki bin dokuzdan beri kullanıyorum bu güzel ürünü. Evet, Watsons alışverişim.
Benim e, saçlarıma ne kadar düşkün olduğumu biliyorsunuz. Saçlarım L'Oreal'li, e, aç, saçlarım boyalı, L'Oreal yapılıyor, paket atılıyor, yıpranıyor gibi gibi ve e, argan yağıyla uçlarını her yıkadıktan sonra uçlarına kür yapıyorum. Evet, Watsons'tan Pantene, Pantene'in argan yağını aldım. Bu da epeydir takip ettiğim bir üründü arkadaşlar. İlk defa kullanacağım. Hatta ben baş farklı bir marka kullanıyordum. Watsons'ta farklı marka, Gratis'te de yüz altmış dokuzdu. Watsons'ta da yüz altmış dokuzdu. Fakat sepetime attım. Sepetime attığımda yüz otuz altı lira dedi. Bir alışveriş, e, alışverişi yaptığımda da bir lira daha indirdi. Bu bir buçuk lira mı iki lira mı daha indirdi. yüz otuz dört liraya geldi. Bu argan yağını Watsons'ta online alışverişlerinden alın ve sizler de saçlarınıza kullanın. Özellikle de sarı olan saçlar için çok iyi ve ben bir yıldır kullanıyorum. Elimdeki azaldı, bitti. Hemen yerine Pantene'in kampanyasını kaçırmadım, aldım. Tabii ki Watsons alışverişim devam ediyor. Bu da ikinci Watsons alışverişim. Diş macunu, dişlerime önem veriyorum. Oral-B'nin diş macununu aldım arkadaşlar. Ee, çok çok güzel. doksan dokuz liraydı sanırım bu. İndirimden aldım. Şu anda indirimi var mı bilmiyorum. Bu diş macununu şöyle iyice bakın. Şu an göremiyorum ışıktan gözü. Ee, kullanın siz de Oral-B'yi şöyle alın ve kampanyası devam ediyor. Olma ihtimali çok yüksek. Online alışverişten. Tabii ki ikinci ürün diş suyu. Biliyorsunuz ailecek kullanıyoruz. Ailecek vazgeçilmezimiz. Ağız bakım işte iki tane kampanyası vardı. Sürekli zaten anlatıyorum öncesinde de aldıklarımı. Bu da kampanyada. Bunu da aldım ve e, sizlerin karşısına geldim. Tam bin mililitre yapıyor. beş yüz bu, beş yüz bu. Ve bu Ağustos ayı alışverişlerim bu şekildeydi. Bonus ürün gelmedi. Bekliyorum halen ama kargom cumartesi gelecek diyor. Ee, ben baktım, takibini yaptım. Evet, bugünkü videomun sonuna geldim. Sizlerin karşısına Ağustos ayı alışverişlerimle gelmiştim. iki bin yirmi beş yılı sekizinci ayın alışverişleriyle gelmiştim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni butonuna basmayı, yorumlarda buluşmayı, beğenmeyi, beni bana abone olmayı unutmayalım dedikten sonra öpüyorum sizleri. Hoşça kalın, mutlu kalın.